Orman yangınları genel itibariyle yazların sıcak ve kurak geçmiş olduğu alanlarda daha fazla meydana gelmektedir. Orman yangınlara neden olan faktörlere bakmış olduğumuz zaman insanların dikkatsizliği, elektrik tellerinden çıkan kıvılcımların bu alanları yakması ve aynı zamanda cam şişe gibi değişik materyallerin güneş enerjisinden almış oldukları enerjiyle birlikte bunların yanması orman yangınlarına neden olmaktadır. Yıldırım düşmeleri de orman yangınlarına neden olur. Türkiye'de orman yangınlarını en az görmüş olduğumuz bölge Karadeniz bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi gibi alanlarda daha az görmekteyiz. Karadeniz'de yağış rejiminin düzenli olması, yani yazları da yağış görülebilmesi, Doğu Anadolu'da yazların yağışlı geçmesi gibi faktörler orman yangınlarının bu alanlarda az olmasına neden olmaktadır. Ülkemizde orman yangınlarının en fazla olduğu yerler ise özellikle Akdeniz kıyı şeridi, Ege kıyı şeridi ve özellikle Güney Marmara çevresinde orman yangınları fazlaca görülmektedir. Yani Maraş'tan özellikle İstanbul'a kadar olan bir alan orman yangınları bakımından çok riskli bir bölge içerisinde, alan içerisinde yer almaktadır. Orman yangınları sonucunda da birçok yine hayvan yok olmaktadır. Bunlar yaşamını yitirmektedir. Özellikle ağaçlık alanlar tahrip olmaktadır ve doğal hayat, doğal denge bozulmaya uğramaktadır. Çünkü bir ağacın yetişmesi için en az 30-40 yıl süre geçmektedir ve bunların yetişmesi için, tekrar o sürenin geçmesi için uzun bir vakte ihtiyaç vardır. Erozyon, toprağın üst kısmının akarsular, rüzgarlar tarafından taşınması ve süpürülmesi olayı biz erozyon ismini vermekteyiz. Su erozyonunda özellikle toprağı taşımaya ne yapmaktadır, neden olmaktadır ve toprağı parçalama özelliğine sahiptir. Erozyonu oluşturan faktörlere bakmış olduğumuz zaman fiziki, doğal faktörler, yer şekillerinin engebeli ve eğimli olması erozyonu artırıcı faktörlerin başında gelmektedir. Ana materyalin etkisi, yani toprağın gevşek yapıda olması, toprağın daha çabuk süpürülmesine etki eden faktörlerin başında gelir. Ani sağanak yağışlarda toprağın daha fazla süpürülmesine neden olmaktadır. Türkiye'de erozyonu en fazla görmüş olduğumuz yer özellikle İç Anadolu Konya Karapınar çevresiyle Güneydoğu Anadolu bölgesinde rüzgar erozyonunun daha fazla yaşandığını görmekteyiz. Bu alanda erozyonun daha fazla yaşanmasının sebebi bitki örtüsünden yoksun olmasından dolayı kaynaklanmaktadır. Erozyon oluşumuna etki eden beşeri faktörlere bakmış olduğumuz zaman bitki örtüsünün yok edilmesi erozyonu hızlandıran bir faktördür. Zaten erozyon toprağın süpürülmesi olduğuna göre bitki örtüsü olmadığı zaman toprak korumasız kalacağı için daha çabuk süpürülmeye uğrayacaktır. Arazinin yanlış kullanımı, Özellikle arazinin yanlış kullanımında toprağın çok fazla aşırı kullanılması veya sulamanın çok fazla yapılması gibi sebeplerden dolayı erozyon meydana gelmektedir. Anız örtüsünün yakılması ve yangınlar yine toprağı korumasız bırakacağından dolayı süpürülmeyi artırıcı faktörlerin arasında yer almaktadır. Bu alanlarda da bakmış olduğumuz zaman bitki örtüsünden yoksun arazilerin özellikle süpürüldüğünü ve taşındığını görmekteyiz. Bir bölgede erozyonun şiddetli olduğunun en iyi göstergelerden birisi de akarsuların bol alüvyon taşımasıdır. Yani çamurlu akmalarıdır. Türkiye'deki akarsulara bakmış olduğumuz zaman bol alüvyon taşıdıklarını görmekteyiz. Buna etki eden faktörlerin başında Türkiye'de engebe ve eğimin fazla olmasıdır. Bunun sonucunda akarsular bol alüvyon taşımaktadırlar ve dökülmüş oldukları alanlarda delta ovaları oluşturmaktadırlar. Erozyonun sonucunda tarımsal açıdan verim azalmaktadır. Nüfus açısından verim azaldığından dolayı halkın gelir seviyesi düştüğü için mecburen insanlar iş bulmak amacıyla kentlere göç etmek veya başka yerlere göç etmek zorunda kalırlar. Nüfus açısından göçe neden olur. Barajlar açısından bol alüvyon taşındığından dolayı barajlar genel itibariyle alüvyonlarla dolar ve barajların ömrü kısalmış olur. Türkiye'deki barajların da en büyük olumsuz yönü bunlarda özellikle barajların alüvyonlarla dolmasıdır. Bunların ömrünü kısaltmaktadır. Erozyona karşı alınması gereken önlemler. Erozyona karşı alınacak önlemlerin başında ağaçlandırma çalışmaları gelmektedir. Bitki örtüsü korunmalıdır. Ağaçlandırma yapılmalıdır. Nöbetleşe ekim yapılmalıdır. Yani toprak her yıl boş bırakılmamalıdır veya nadas yöntemi fazlaca uygulanmamalıdır. Nadas yöntemi uygulanınca toprak bir yıl ekilmekte, bir yıl boş bırakılmaktadır. Bu da erozyonu artırmaktadır. Ancak toprağa bir yıl köklü, bir yıl köksüz bitki ekmiş olduğumuz zaman erozyonu azaltıcı yönde bir etkide bulunmaktadır. Eğimli arazilerde taraçama yapılmalıdır ki toprağın süpürülmesi ve akarsular sel suları tarafından taşınması fazla olmasın. Toprak eğime dik olarak sürülmelidir. Toprak eğime dik sürülmüş olduğu zaman erozyonu engellemiş oluruz. Ülkemizde engebe ve eğimin fazla olması erozyonu artırmaktadır. Ülkemizde erozyonun yoğun bir şekilde görülmesinde bitki örtüsünün tahrip edilmesi ve yanlış arazi kullanımının etkisi en büyük faktörlerin başında gelmektedir. Her yıl akarsular tarafından 500 milyon ton toprak, deniz, göl ve barajlara taşınmaktadır.
Diğer doğal afetimiz çığdır. Çığ, kar örtüsünün fazla birikmiş olduğu yerlerde, eğimli yamaçlarda, doğal faktörler sonucunda veya insanların etkisi sonucunda karın kütlesel olarak aşağılara doğru kayması olayına biz çığ ismini vermekteyiz. Bunlar özellikle can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Türkiye'de özellikle Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesinin yüksek kesimlerinde çığ olaylarının daha fazla yaşandığını görmekteyiz. Çığ oluşumuna neden olan faktörler, dağlık ve engebeli arazi yüksek yerlerde daha fazla meydana gelmektedir. Yoğun kar yağışı, rüzgarlar çığı artıran bir faktördür. Yol yapımında kullanılan patlayıcılar, bunlar da o bölgenin düzenini bozmakta ve aynı zamanda yüksek sese neden oldukları için karları harekete geçirmekte. Bu da çığa neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Yüksek sesler veya hafif titreşimler çığa neden olur. Havanın aniden ısınması da çığa neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Türkiye'de çığ afetlerinin görülmüş olduğu yerlere bakmış olduğumuz zaman en fazla görülmüş olduğu bölgenin Doğu Anadolu bölgesi olduğunu görmekteyiz. Özellikle Erzurum gibi, Bingöl gibi, Bitlis gibi, Muş gibi, Hakkari gibi, Tunceli gibi yerlerde çığ afetinin daha fazla olduğunu görmekteyiz. Bu alanlarda engebe ve eğimin fazla olması ve karın fazlaca yağması çığın fazla olmasına neden olmaktadır. Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de fazlaca çığ olaylarına rastlanmamaktadır. Burada karın az yağması, özellikle Ege ve Marmara'da da yükseltinin az olması çığa neden olmamaktadır. Çığı önleme ve zararlarını azaltmak için yapılması gereken çalışmalar, eğimli yamaçlara çığ setleri yapılmalıdır. Karların belli bir bölgeye yığılması önlenmelidir. Arazi ağaçlandırılmalıdır. Özellikle bitki örtüsünden yoksun arazilerde çığ daha fazla meydana gelmektedir. Yine ağaçlar çığı tutucu bir etkiye sahip olmaktadır. Çığ tehlikesi olan yerlere yerleşim yeri kurulmamalıdır. Erken uyarı sistemleri oluşturulmalıdır. Çığ meydana gelmiş olduğu zaman insanların kaçabilmesi amacıyla arama kurtarma ekipleri kurularak çığ olmuş olduğu zamanda insanlar hemen bu alanda kurtarılabilmelidirler. Sel ve taşkınlar, yağışın fazla yağmış olduğu yerlerde suyun fazla birikmesi ile veya o bölgedeki akarsu ve nehirlerin bu suyu taşıyamamaları sonucunda sel ve taşkınlar meydana gelmektedir.
Özellikle sel sularının tarım alanlarına ve yerleşim merkezlerine taşmasına da biz taşkın ismini vermekteyiz. Sellerin en fazla etkilenmiş olduğu ülkeler özellikle Bangladeş gibi, hem bu alan okyanusa yakın ve aynı zamanda yükseltisi azdır. Bangladeş gibi, Pakistan gibi, Hindistan gibi özellikle muson yağmurlarının çok etkili olmuş olduğu alanlarda seller fazlaca meydana gelmektedir. Hollanda'da da selleri görmekteyiz. Hollanda'nın da yükseltisinin az olması sellere neden olmaktadır. Ama en fazla görmüş olduğumuz yerlerin başında Güneydoğu Asya gelmektedir. Yaz yağmurları, yaz musonlarının çok fazla bu alana yağış getirmesi ve 6 aylık dönem içerisinde çok fazla yağışın yağması bu alanlarda sellerin fazla olmasına neden olmaktadır. En son meydana gelen Pakistan'daki selde 12 milyona yakın kişi bu selden etkilenmiştir. İndus Irmağı'nın taşması sonucunda özellikle Ganj Irmağı gibi nehirlerde taşmakta ve birçok kişi bundan olumsuz yönde etkilenmektedir. Türkiye depremden sonra en fazla can ve mal kaybına sebep olan doğal afet sel ve taşkınlardır. Sel ve taşkınların en fazla olmuş olduğu yerler özellikle Karadeniz bölgesi çevresinde sel ve taşkınları daha fazla görmekteyiz. Trabzon gibi, Rize gibi, Bartın gibi yerlerde sel ve taşkınlar fazla meydana gelmektedir. İzmir gibi ve Akdeniz'de de Hatay gibi yerlerde, Güneydoğu'da da Gaziantep çevresinde sel ve taşkınlar fazlaca görülmektedir. Bu alanlarda fazla görülmelerinin başında özellikle dere yataklarının ıslah edilmemesi en fazla etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Sel ve taşkınlara neden olan faktörler, ani yağışlara bağlı olarak akarsuların yatak taşıma kapasitesini aşması, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, insanlar tarafından yol açmak amacıyla veya tarla açmak amacıyla bu alanların tahrip edilmesi, sel ve taşkın riski olan yerlere yerleşime açılması, kuru dere yataklarının yol haline getirilmesi, dere yataklarına çöp ve moloz dökülmesi, akarsuyun suyun gidişini tıkamaktadır. Akarsu ve dere yataklarının daraltılması ve fazla suyun bu alanlarda akamamasına neden olmakta. Bu da taşkınlara neden olmaktadır. İstanbul'a bakmış olduğumuz zaman İstanbul'da da belirli alanlarda özellikle dere yataklarının daraltılması bazı yıllarda yağışın çok yağmış olduğu dönemlerde birçok derenin taşmasına neden olmaktadır. Sel ve taşkınlardan korunmak için akarsu havzaları ağaçlandırılmalıdır, taşkın setleri yapılmalıdır, dere yatakları iyileştirilmeli, ıslah edilmelidir, akarsuyun doğal drenaj sistemi değiştirilmemelidir, erken uyarı sistemi kurularak sel ve taşkınlardan korunmalıyız.
Kuraklık. Kuraklık bir yerde yağışların çok fazla azalması sonucunda doğal afete dönüşmektedir. Yani yağışın çok fazla azalması sonucunda kuraklık meydana gelmektedir ve uzun bir dönemi bu kapsamaktadır. Özellikle son yıllarda Afrika'ya bakmış olduğumuz zaman Doğu Afrika çevresinde birçok ülke kuraklıktan etkilenmiş ve insanlar göç etmek zorunda kalmıştır ve birçok insan da açlık ve susuzluk sonucunda ölmüşlerdir. Özellikle su kaynaklarının bilinçsizce kullanılması su sorununu da artırmaktadır. Sadece yağışların azlığı değil, bulunan suyun da insanlar tarafından sorunsuzca kullanılması da kuraklığa neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Kuraklığı üç şekilde ifade ediyoruz. Meteorolojik kuraklık, uzun bir zaman içinde yağışın belirgin şekilde normal değerlerin altına düşmesi. Tarımsal kuraklık, toprakta bitkinin ihtiyacını karşılayacak miktarda su bulunmaması. Hidrolojik kuraklıkta meteorolojik kuraklığın uzaması durumunda ortaya çıkmaktadır. Hidrolojik kuraklıkta en önemli etken iklim olmasına rağmen arazi kullanımı, arazinin verimsizleşmesi bölgenin hidrolojik özelliklerini etkilemektedir. Burada da görmüş olduğumuz gibi Doğu Afrika çevresinde özellikle bu kuraklığı Sudan, Etiyopya, Kenya, Somali'de bunu bizatihi yaşadık ve bu alanda 40-50 milyona yakın kişi bu açlıktan, bu susuzluktan etkilendi. Birçoğu göç ederken birçoğu da yaşamını yitirmiş oldu. Kuraklık sonucunda bitki örtüsü cılızlaşır, tarımsal verim azalır, içme ve kullanma suyu azalır, açlık, kıtlık, susuzluk yaşanır, bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkar ve bunun sonucunda da buna dayanamayan birçok insan da göç etmek zorunda kalırlar. Burada da hayvanların topluca öldüğünü görmekteyiz. Burada da balıkçılık yapılan ve ulaşım yapılan bir alanda daha sonra suların çekilmesiyle bu alanın tamamen kara haline geçtiğini görmekteyiz. Yani susuz bir hale geldiği için balıkçılık ve ulaşım bu alanda yapılamaz. Diğer doğal afetimiz tsunami. Okyanus ve denizlerde meydana gelen deprem sonucunda oluşan dev dalgalara biz tsunami ismini vermekteyiz. Okyanusta oluşan bu depremler, kırılmalar sonucunda büyük su kütleleri harekete geçmekte. Bu su kütleleri de kıyılara doğru çarpmaktadır. Bunun sonucunda da büyük felaketler meydana gelmektedir. Tsunami'ye neden olan olaylara bakmış olduğumuz zaman en büyük etken deprem olarak gözükmektedir. Deprem ve volkanizma tsunami'ye neden olan faktörlerin başında gelmektedir.
Burada da görmüş olduğumuz gibi özellikle Endonezya ve Japonya'da bu tsunami'yi bizatihi yaşadılar ve Endonezya'da 260 bine yakın kişi, Japonya'da da 10 bine yakın kişi dev dalgalar sonucunda, bu dev dalgaların yerleşim merkezlerine ilerlemeleri sonucunda hayatlarını kaybetmiş oldular. Büyük okyanus çevresinde bunları daha fazla görmekteyiz. Su kütlesinin büyüklüğü, deprem şiddetinin büyüklüğü tsunami'yi etki etmektedir ve bunun büyüklüğüne de etki eden faktörler arasında gözükmektedir. Fırtına, kasırga ve hortumlar. Hızı saatte 63 kilometre veya daha fazla olan rüzgarlara fırtına, hızı 120 kilometreye geçen rüzgarlara ise kasırga ismi verilmektedir. Hızlı bir şekilde dönen hava kolonlarının bulunduğu fırtına sistemine de hortum ismi verilmektedir. Türkiye'de bu tür olaylar özellikle kasırgalara ve hortumlara çok fazla rastlamamaktayız. Bunlar genelde tropikal kuşakta meydana gelmektedir ve okyanuslarda oluşmaktadır. Türkiye orta kuşakta yer aldığından dolayı ve okyanuslarla bağlantısı bulunmadığından dolayı bunlar Türkiye'de fazlaca görülmemektedir. Özellikle Amerika çevresini, Güneydoğu Asya çevresini, Japonya çevresini bu fırtınalar ve kasırgalar fazlaca etkilemektedir. Bu rüzgarlar daha çok tropikal kuşakta etkili olduğundan bunlara tropikal siklon ismi de verilmektedir. Ülkemizde en çok görülen doğal afetler. Ülkemizde en çok görülen doğal afet %61 ile deprem olmaktadır. Ülkemizin dedik büyük bir kesimi faal deprem kuşağı içerisinde yer almaktadır. Depremlerden sonra en fazla görülen doğal afet heyelanlar. Heyelandan sonra seller, selden sonra %5 ile kaya düşmesi, %4 ile orman yangınları, %1 ile de çığ Türkiye'de görülen doğal afetlerin oransal dağılımını göstermektedir. Şimdi konuyla ilgili sorular çözelim. Aşağıdakilerden hangisi çığı önlemek ve zararlarını azaltmak için yapılması gerekenlerden biri değildir? Ağaçlandırma yapmak yapılması gereken çalışmalardan biridir. Eğimli yamaçlara çığ setleri kurmak yapılması gereken çalışmalardan biridir. Çığ risk haritaları hazırlamak yapılması gereken çalışmalardan biridir. Bu alanlarda arama kurtarma ekipleri kurmak yapılması gereken bir çalışmadır. Ancak bu alanlarda yerleşim oranını artırmak, bu alanlardaki faciayı artırmak manasına gelir. Yani insanları daha fazla tehlikeye atmış oluruz. Bunu yapmamamız gerekir. Cevap D seçeneğidir.
Kuraklık, tropikal siklon, tektonik deprem, seller. Yukarıdakilerden hangilerinin önceden tahmin edilerek erken uyarıları yapılan doğal afetlerden olduğu söylenemez? Özellikle tektonik depremler önceden tahmin edilerek erken uyarıları yapılamamaktadır. Kuraklık, tropikal siklonlar ve sellerin önceden erken uyarıları yapılmaktadır. Kuraklıkta yağışların azalmasına bağlı olarak kuraklığın yaşanacağı ifade edilmektedir. Seller de yağışın fazla yağmasına bağlı olarak erken uyarı sistemleri kurulmuştur. Tropikal siklonlarda yine birkaç hafta öncesinden tropikal siklonların geleceği tahmin edilebilmektedir. Ancak şu ana kadar depremlerle ilgili fazlaca tahmin yapılamamaktadır. Cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki doğal olaylardan hangisi sadece denizlerde meydana gelmektedir? Heyelanlar karalarda ve denizlerde de meydana gelebilir. Deniz heyelanları vardır. Fırtınalar kara ve denizlerde meydana gelir. Sel karalarda meydana gelmektedir. Volkanizma karalarda ve denizlerde de meydana gelebilir. Tsunami ise sadece denizlerde meydana gelen bir olaydır. Okyanus ve denizlerde oluşan dev dalgalardır. İklimin kurak, bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde toprağın rüzgar, akarsu ve sel suları gibi etkenler ile aşındırılıp taşınmasına erozyon denir. Erozyonun etkili olduğu bir yer için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yağış miktarı azdır, bitki örtüsü zayıftır, sıcaklık farkı fazladır, toprak örtüsü gevşektir. Bu erozyonun fazla olduğu yerler için söylenebilir. Ancak kimyasal çözünme yaygındır diyemeyiz. Kimyasal çözünmenin yaygın olduğu yerlerde sıcaklık ortalamaları yüksek, aynı zamanda yağış fazla olmaktadır. Bu yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin sonucunda ortaya çıkan durum yanlış verilmiştir? Sel ve su baskınları salgın hastalıklara neden olur. Volkanik patlama kül yağmurlarına neden olur. Çığ can ve mal kayıplarına neden olur. Heyelan ulaşımın aksamasına neden olur, yolların kapanmasına neden olduğu için. Okyanustaki deprem kasırgalara neden olmaz. Kasırgalar tropikal hareketlerdir. Ani basınç farkı sonucunda oluşmaktadırlar. Deprem sonucunda kasırgalar oluşmaz. Cevap B seçeneğidir. Türkiye'de Batı Anadolu, Kuzey Anadolu, Güney Anadolu olmak üzere 3 fay hattı vardır ve tektonik depremler fay hatlarıyla paralellik gösterir. Buna göre bulunduğu yerler dikkate alındığında aşağıdaki illerden hangisinde deprem olma olasılığı en azdır? Adapazarı, İzmir, Bingöl, Hatay deprem riski yüksek olan illerin başında gelmektedir. Ancak Ergene bölümünde Edirne deprem riski fazla bulunmamaktadır. Fay hattı üzerinde yer almaz. Cevap C seçeneğidir.
Aşağıdaki ekstrem olaylardan hangisi klimatik karakterli olaylar arasında gösterilemez? Dünyadaki en yüksek sıcaklık 1922'de Libya'da ölçülen 57 santigrat derece sıcaklıktır. Bu klimatik bir ekstremdir. Dünyada en düşük sıcaklık 1983'te Antarktika'da eksi 89 derece olarak ölçülmüştür. Klimatiktir. 1980 yılında ABD'de görülen yüksek sıcaklık değerleri büyük bir kuraklığa sebep olmuştur. Klimatik bir olaydır. 1900 yılında Eylül ayında kuvvetli rüzgarların neden olduğu dalgalar çok sayıda insanın ölümüne sebep olmuştur. Kasırgalar da yine klimatik olaylardır. 1960 Şili depremi büyük bir tsunami'ye sebep olmuştur. Bu jeomorfolojik, jeolojik etkiye sahip bir ekstrem olaydır. Klimatik bir olay değildir. Cevap B seçeneğidir. Sel bir bölgede toprağın belirli bir süre için tamamen veya kısmen aniden su altında kalmasıyla oluşan büyük ve düzensiz su akıntılarıdır. Aşağıdakilerden hangisi sellerin oluşmasında etken değildir? Ani ve yoğun yağışlar etkendir. Karların hızla erimesi etkendir. Doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi etkendir. Plansız kentleşme etkendir. Ancak tarımda verimsizlik sellere neden olan faktör değildir. Sellerin sonucunda tarımda verimsizlik yaşanmış olur. Cevap E seçeneğidir. Türkiye'de deprem tehlikesi en az olan yerlerin Tuz Gölü ve Konya çevresi, Mardin civarı, Ergene Havzası olması bu alanların hangi özelliğinin bir sonucudur? Bu alanlarda fay hatları yer almamaktadır. Fay hatları yer almadığından dolayı Türkiye'de deprem riskinin en az olduğu yerlerdir. Yakın çevrelerinde kırıklı yer yapılarının olmaması deprem riskinin az olmasına neden olmuştur. Cevap C seçeneğidir. Türkiye'de rüzgar erozyonunun kuvvetli ve orta derecede etkili olduğu alanlar gösterilmiştir. Taralı alanlarda rüzgar erozyonunun etkili olmasında yukarıdaki durumlardan hangileri en çok etkilidir? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde rüzgar erozyonunun çok fazla etkili olmasının temel sebeplerinin başında bitki örtüsünün zayıf olması ve yağışların düzensiz ve yetersiz olması etkili olan faktörlerin başında gelmektedir. Cevap 1 ve 3 B seçeneğidir.